Şanlıurfa, Gaziantep ve Adana'da sıkça tüketilen Adana kebabına limon sıkılır mı tartışması gündemde yerini aldı.
Sıkmalı mı, sıkmamalı mı? Ya sen istersen sıkarsın, sen istemezsen sıkmazsın. Sen limondan zevk alırsın, ben limonsuz zevk alırım.
Tescilli Adana kıyma kebabı limon sıkılarak veya sıkılmadan yenir tartışması sosyal medyada çığ gibi büyüdü.
Ete baharat dahi konmaz. Ete marina yapılmaz. Ete sade tuz atarsan etin tadını alırsın.
Bu tartışmaya uzun yıllardır kebapçılık yapan Yaşar Aydın son noktayı koydu.
Ete limon sıkarsan limonun tadını alırsın. Veya turunç sıkarsan turuncun tadını alırsın.
Kebap ustaları limonun kebaba değil salataya sıkılması gerektiğini söyledi.
Et sıcak yenir. Ete limon sıktın ne olur? Et soğur. O zaman sıcak yemenin bir anlamı var mı?
Bazı vatandaşlar kebaba limon sıkmayı tercih etse de çoğu vatandaş eti soğuttuğu ve tadını bastırdığı için kebaba limon sıkmıyor.
Bence sıkılmaz. Neden? Çünkü etin tadını alamazsınız. Limon tadı gelir sürekli. Limonun tadını alırsınız. Limon daha baskın olur. O yüzden sıkılmaz.
Şimdi kebabın tadını alabilmek için eğer limon ağır basan bir tat olduğu için limonu sıkarsanız öncelikle limonun tadını aldığınız için kebabın tadını alamazsınız.